Geçen sene New York'taydım. Metroda bir arkadaşımla beraber yolculuk yaparken bir adam dikkatimi çekti. Oturmuş, kendi kendine konuşan bir adam. Biraz daha dikkatli bakınca adamın ayaklarıyla konuştuğunu gördüm. Yani ayaklarını ayakkabıdan çıkarmış, çoraplarının baş parmak kısmı özenle yırtılmış, baş parmaklar dışarıda ve adam onlara eğilip bir şeyler söylüyor. Sesinin tonunu biraz değiştirerek sanki parmakları da ona cevap veriyormuş gibi bir daha konuşuyor kendi kendine. Yanımdaki arkadaşıma sordum, bu nedir? Böyle bir alışkanlık mı var burada? Dedi ki evet, son dönemde New York'ta buna çok sık rastlıyoruz. Yalnız kalan, kimsesiz kalan ve konuşmaya hasret kalan kişiler kendi ayaklarının baş parmaklarıyla konuşuyorlar. Bunu bir alışkanlık haline getirmişler. Özellikle gençlerin yüz yüze iletişim ortamı yeterince bulamamalarından dolayı günümüzde e, sanal ortamlara yöneldiklerini, efendim burada arzu edilmeyen görüntülerin peşine düştüklerini, kumar oynamaya e, müsait hale geldiklerini, maalesef burada da kalmayıp saldırganlığa, şiddete doğru gittiklerini görüyoruz. Kişilerin yüz yüze iletişim ortamı bulamamaları, kendilerini yeterince ifade edememeleri, birlikte bir arkadaşlık yapamamaları sebebiyle yalnız kalmaları söz konusu. Sonuç, yüz yüze iletişim önemli ve gerekli.